Merhabalar herkese. Neredeyse bir yıldır beklediğimiz o maç sonunda bugün oynandı. Dünya şampiyonu Ding Liren ile kendisinden bir önceki şampiyon, şampiyonluk unvanını savunmadan bırakan 12 yıldır dünya satrancının bir numarası Magnus Carlsen karşı karşıya geldiler. Bu karşılaşma normal bir satranç mücadelesi değildi. Bir Chess 960 mücadelesiydi. Başlangıç tahtası tamamen rastgele dizilmişti. Bakalım açılış teorileri olmadan bu iki ustanın karşılaşmasında neler yaşanmış? Zaman temposu 25 dakika artı 10 saniye. Ding Liren F4'te oyuna başlıyor ve filinin çaprazını açıyor. Aynı şekilde karşılık geldi. C4 ile beraber G8'deki filin çaprazını kapatmak istedi Ding Liren C4'e piyon sürerek ve Carlsen de C6 oynuyor. C6 yapısı bir diğer filin çaprazının duvara bakmasını sağlayan bir yapı istiyor burada Carlsen. G3, G6 hamlesinden sonra Carlsen biraz daha haklı çıktı denebilir. Tabii ki şimdiden bir şey söylemek mümkün değil ama H1'deki fil C6'ya bakarken bu filin B2'ye doğru baktığını görüyoruz. Ding Liren'e o filin çaprazını durdurmak için farklı bir tema gerekecek. At D3'te devam etti Ding Liren. At D6'ya gelişildi ve C4 piyonu şimdi istenince de at E3'te Ding Liren oradaki piyonu savunuyor. Magnus Carlsen at E6 ile simetrik bir hafif alet yapısı elde etti ve tahtada şunu söyleyebiliriz. Normal satrançta merkez piyonlarını önce sürüp ardından atlarla destekleriz. Burada atlar merkez piyonun önüne geçmiş vaziyette. Tabii ki garip bir konum. Ding Liren burada at E5 oynuyor ve filin G2'ye doğru bakan çaprazını merkeze oturttuğu bir atla tabii ki kırmak istiyor. O filin çaprazını kapatmak istiyor. Şimdi Magnus Carlsen G5 oynuyor. F4'ü zayıflatmak, dolaylı yoldan da E5 atını burada zayıf bir karede bulunmasını sağlamak istiyor. Fakat şimdi de Ding Liren C5 oynamış. C5 ile beraber tahta birazcık karıştı. D6'da bir at isteği var. Bu at isteği G çarpı F4 ile karşılanıyor. At isteğine karşılık iki atı aynı anda isteyerek karşılık veriyor Carlsen. Hem E3 hem de E5 istekte. Eğer Ding Liren buradaki atı alsaydı bu sefer F çarpı E3 hamlesi gelecekti ve F çarpı E3'ten sonra E5'teki at da boşta kalacak. D E7, vezir E7 yapılarından sonra E5'teki atı kaçması gerekecek ve E çarpı D2 ile siyahlar avantajlı bir konum elde ederdi. Fakat tabii ki Ding Liren bunu hesaplıyor. G çarpı F4 ile devam ediyor. At çarpı F4 yine Carlsen D6'daki atını kaçmadı ve F4'teki piyonu aldı ve bir piyon öne geçti ama şimdi tahtaya baktığımızda o da karşılığında E5'teki atı istiyor. Yani eğer C çarpı D6 alınırsa fil çarpı E5 alınacak ve tahtada DE7, vezir E7 gibi konumlardan sonra siyahların yine taş yerleşimi olarak daha mantıklı, daha iyi karelere yerleştiğini görebilecektik. Fakat burada Ding Liren D4 oynuyor. D4 hamlesiyle E5'teki atı destekledi. O filin çaprazına bir taş daha yerleştirdi ve E5 atında burada kararlı. E5 atını desteklemekte kararlı Ding Liren. Artık D6'daki atı kaçmaktan başka bir çare yok. O at F7 karesine gidiyor. Şimdi Ding Liren'e Tabii ki verdiği piyonu at çarpı F5 de alabilir ama bir baskı geldi E5 karesine. Doğal olarak at çarpı F7 hamlesi geliyor Ding Liren'den. Fil çarpı F7'den sonra at çarpı F5 ve fil G6. Yani materyaller eşitlendi ama Carlsen gelişim olarak bir avantaj eline geçirdi. O nedir derseniz işte G6'daki filin B1'e doğru bakışı. Fakat bu bakışta başka bir piyonla ilgileniyor. Ding Liren burada E4 oynuyor. E4 hamlesinden sonra Carlsen aynı G5'te yaptığı gibi o atı savunan piyonu ortadan kaldırmak için D5 hamlesini oynuyor burada. Hemen E4'e saldırmak istiyor ama Ding Liren'in burada geçerken alma hamlesi var. C çarpı D6 ile alınınca da E çarpı D6 alınıyor. Şimdi tahtaya baktığımızda evet beyazların E4 D4 gibi güzel bir merkezi var. Fakat daha henüz ne ağır aletler ne de şah kendisine uygun bir pozisyon bulmuş değil. İki taraf adına da Ding Liren burada A4 oynamalıymış veya vezir G4 ile devam etmeliymiş. Fakat rakibin yapısı hoşuna gidiyor muhtemelen. Fil G6'dan tehlikeli bir çapraz oluşturduğunu düşünüyor ve fil F2'den o da belki filini G3'e geliştirmek isteyecek. Fakat burada Magnus Carlsen küçük bir üstünlük eline geçiriyor. Vezir F8. Vezir F8'de hemen F5'e bastı. Fil çarpı F5, E çarpı F5, vezir çarpı F5 almak istiyor burada. Buna engel olması lazım Ding Liren'in. Vezir G4 ile beraber F5 savunuluyor. Fakat fil çarpı F5, vezir çarpı F5, vezir çarpı F5, E çarpı F5 hızlı kırışların ardından Magnus Carlsen'in avantajı aslında normal satrançta görmeyeceğimiz bir hamle ve muhtemelen satrancı yakından takip etmiyorsanız ilk defa göreceğiniz bir hamle. Şimdi bu satranç türünde de rok var ve normal satrançta olduğu gibi rok attığımızda şah ve kale aynı yere geliyor. Burada Magnus Carlsen adeta oyunun kendisi adına kurtaracak bir hamle yapıyor. İşte bu taşlar gelişmedi demiştim ve F5 piyonunun ayrık olduğunu düşünürseniz Magnus Carlsen'in buradaki hamlesini daha da iyi anlayacaksınız. Magnus Carlsen dünyanın en uzun kısa roklarından bir tanesini atıyor ve hem bu kalesini oyuna katabilecek hem şahını G8'e attı bir anda. Dediğim gibi bu kaleye oyuna katmak için önemliydi. Hem de bu kalenin F5'e baktığını görüyoruz artık. F5 piyonu nasıl savunacak Ding Liren? Fil E4'ten savunuyor ama D5 istendi fil. Fil C2'ye çekilince de at H3'e gidiyor. At H3'ten sonra siyahların bir konum avantajı ortaya çıktı. Nedir? O kısa rok hamlesinin ardından artık tabii ki beyazlar kısa rok atamayacak çünkü G1 karesine gelemez şah. Gördüğünüz gibi at oraya bakıyor. At aynı zamanda F2'yi istiyor. Burada kutu gibi bir yapı kaldı. Diğer tarafta da tabii ki siyah taşlardaki Carlsen'in yani özellikle bir isteği var. At çarpı F2 ve ardından fil çarpı D4'te piyon öne geçmek istiyor ama diğer tarafta bahsettiğim şey işte kale A E8'lerle beraber taşlarını hızlıca oyuna katıp beyazlarda problem yaratması, bu gelişmişlik, gelişim üstünlüğünü hızlıca değerlendirebilmesi açık hatlardan. İşte burada Ding Liren konumu yanlış değerlendiriyor. Ding Liren burada fil H4 oynamalıymış veya fil G3 oynamalıymış ve Demeliymiş ki ya tamam D4'ü sen al, bende çift fil var, sende fil at var. Bu şekilde ben taşlarımı geliştirmeye çalışacağım demeliymiş. Ama Ding Liren de şunu diyor. Ben kale F1 oynayayım. Muhtemelen burada taşlarını nasıl geliştireceğinin sorunu da Ding Liren'in üstüne biniyor ve kale F1 oynuyor Ding Liren. Kale F1'den sonra at çarpı F2, kale çarpı F2, fil çarpı D4. Magnus Carlsen bir piyon öne geçti ve o piyon öne geçtikten sonra da F2'deki kale istendi. Kale G2 şah, şah F7. Peki koskoca Ding Liren ne düşündü burada bir piyonu verirken? Ding Liren o piyonu verdi ama şunu düşünüyor. Tahtada ters renkli filler var ve ters renkli fillerde genelde bir piyon üstünlükler bir anlam ifade etmez. Konum berabereye gidebilir fakat tabii ki diğer taşların konumu da önemli burada. Kale G2 şah F7'den sonra Ding Liren artık diğer taşların da uzun rokla beraber, yine garip bir uzun rokla beraber oyuna katıyor. Kale G8 D4'teki fil istekteyken Carlsen G2'deki kaleyi istiyor. Kale çarpı G8 kale çarpı D4 alamaz mıyım? Alamazsın çünkü kale çarpı G8'den sonra fil E3 şah çekip ardından kale G8 almayı planlıyor burada Magnus Carlsen. Tabi bu kaleler değişildikten sonra artık Ding Liren konumun biraz daha sıkıntı olduğunun farkında. Rakip taşlarının daha iyi yer tuttuğunun farkında. Kale E2 ile beraber başka bir plan üzerine gitmeli ama D4'teki fil de F6'ya döndü. Kale D E1'den sonra belki E hattından aktif bir plan elde etmek isteyecek Ding Liren ama sıkıntı E7 karesinin rakip fil tarafından kontrolünün sağlanmış olmasında. Kale D E1'den sonra Carlsen kale G4 geliyor ve kale E6. Ding Liren oraları karıştırmaya bakacak. Yani kale D6, kale D7 gibi hamlelerle orada bazı üstünlük fırsatları karıştırmaya bakacak. Fakat ikinci yatayı bıraktı. O ikinci yataya hemen kale G2 geliyor Carlsen. Ver diyor H2'deki piyonu. Tabii ki buraya bakış da çok önemli. Bu filin bakışını da çizmezsem olmaz. Bu ikinci yataydaki kaleyi istemiyoruz. H2 piyonu da vermek istemiyoruz. Bu yüzden kale 1 E2 hamlesi geliyor burada Ding Liren'den ve kale çarpı E2, kale çarpı E2. G8'de değişmediğimiz kaleyi E2'de değişmek durumunda kaldık H2'yi vermemek adına ve tahtada yine kale G8 hamlesiyle karşı karşıyayız. Kale G8, kale G1 istekleri var. Filin de tabii ki hem B5'ten C1'i isteyebildiğini, şah çekebildiğini hem de B2 vuruşlarına da dikkat etmemiz lazım. Yani kale G1, şöyle göstereyim. Kale G1 şah D2'den sonra fil çarpı B2'nin boşta kaldığını hatırlatmam gerek sizlere. Şunu da söylemem lazım. Özellikle C2'deki fille F6'daki fil arasında da büyük bir farklılık var. Yani ters renkli fil konumlarında ya iki fil de oynamaz ya iki fil de oynar. Burada siyahların koyu renkli fili çok aktifken beyaz fil aynı şeyi yapamıyor. Neden derseniz F5'te kendi renginde bir piyon var, engel oluyor. Diğer tarafta da tabii ki bu piyonlar, rakip piyonlar da kendi renginde olduğu için engel oluyor. Bu fil nasıl aktif olabilir? Bu fil bir şekilde oyunun sonunda bir yerlerde bu piyonlara arkadan saldırabilirse aktif olabilecek. Fakat şu an öyle bir konum yok. Fil D3 oynuyor Ding Liren ve diyor ki ben çok pasif bir konumda kalmak istemiyorum. Kale G1'leri şah C2 ile karşılamak istiyorum.
Ding Liren'in yerine Ding Liren'in rakibi Magnus Carlsen ise burada kale G4'te devam etti. Şah C2'ye çıkıldıktan sonra da kale H4 geldi. Kale H4 hamlesi H2 piyonuna bir bakış. Çok önemli bir bakış. Neden? Çünkü o piyonun rengine dikkat edin. O piyonun rengi bu filin rengiyle aynı. Yani Ding Liren'in bu piyonu savunması çok zor bir hal alacak. Ding Liren burada çok hızlı bir B3 hamlesi oynuyor ama şimdi Magnus Carlsen file 7 ile manevraya başlıyor. File 7'den sonra kale F2 hamlesi geliyor Ding Liren'den. Ding Liren daha önce bahsettiğim bir konum vardı. Bu fil eğer bu piyonları arkadan sarkabilirse, bir C8'e bir dalabilirse önemli olabilir. Şimdi Ding Liren kale F2 ile beraber F6 sürüşünü destekliyor. F6 sürüşünü oynamak istiyor ve sen fil çarpı F6 alırsan fil F5 ve fil C8'lerle işte orayı kurcalayacak. Vezir kanadındaki fazla piyonları yok etmeye bakacak. Fakat Magnus Carlsen burada aynı şekilde düşünmüyor. Bu planlar yapılırken Magnus Carlsen'in hamlesi fil C5. Fil C5'ten sonra oyunun 32. hamlesinde neredeyse bir yıldır beklediğimiz bu oyunda Magnus Carlsen galibiyetini ilan ediyor. Çünkü Ding Liren oyunu terk ediyor. Fil C5'ten sonra sanki çok erken gibi, yani bir piyon gerideyken niye terk ettik diyeceksiniz ama sıkıntı şu. Kaleyi kaçmam lazım. Kaleyi kaçarsam F6 sürüşünü artık yapamıyorum. F6 sürüşünü yaparsam, çünkü kaleyi kaçtıktan sonra kale G2 veya kale E2 yaparsam F6 sürüşüne şah çarpı F6 alabilir. Kale F2'nin amacı şah çarpı F6 alıp fil F5'e gelmemi engelleyemesindi. Peki başka olay ne? Yana kaçamıyorum. Yani yana kaçtığımda F6 fikrim yok. Şöyle anlatayım. Biraz daha düzelteyim. Yana kaçarak devam edebilirim. Ama ileri veya geriye kaçamam çünkü H2 piyonu dümdüz boşta kalır. Peki yana kaçarak devam edelim. Buna ne var? Artık F6 sürüş tehditleri yok ve fil D6'dan sonra H2 piyonunun ya da H3'e sürerseniz H3 piyonunun oyuna veda ettiğini göreceğiz. Burada H7'deki piyon çok önemli bir vezir adayı. Ding Liren daha fazla bu konumu devam ettirmek istemiyor. Zaten bir piyon gerideydi. Kendi filini aktif edemiyor. Rakip fil hem çok aktif hem de iki piyon önde olan bir siyahlara karşı, Carlsen'e karşı daha fazla mücadele etmek istememiş. Bu yüzden oyunu 32. hamlede terk etmiş. İzlediğiniz için teşekkürler. Turnuvada bugün çeyrek finalistler belli oldu. Çeyrek final eşleşmeleri belli oldu daha doğrusu. Magnus Carlsen Ali Reza ile eşleşti. Bu oyunu kazandı ama 7 oyunda 3.5 puan alabildi Carlsen. Turnuvanın lideri ise Nodirbek Abdusattorov oldu. 7 oyunda 5.5 puan aldı Nodirbek. Yarın saat 3'te çeyrek finaller var. Klasik tempoda artık turnuva başlıyor. Chess 960 formatında. Kaçırmayın derim. Tabii ki videoyu beğenmeyi ve Chess24 Türkçe kanalına abone olmayı unutmayın. Hem videolar hem de böyle canlı yayınlar için. Hoşçakalın.